Tamam. Yelek lazım bana.
Tamam bakalım. Gel buraya, burada yelek var.
Enemies ahead.
İşaretlediğim yerde. Düzgün de işaretleyemedim ki. Gel bakalım, geliyor musun?
Geliyor, geliyor.
Bir lazer olsaydı iyiydi ya. Gel yanıma.
Geliyor, geliyor.
Gel arkamdan. Tamam.
Adam geliyor buraya doğru.
Gelsin. Güzel oyna. Atık verme. Atıkta dolanma, tamam mı? Gel bakayım, gel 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 gel. Önümde.
Bu bot, bu bot. Adam gördüm önümde.
I need some crystals.
Şurada. Bir arkamda.
Burada, burada. Helal. Aferin sana.
Vurdum, vurdum.
Aferin, ben o adam saklanmış oraya ya, bir anda oraya girdim. İyi, iyi bitirmedi.
Pusmuş.
Ha, pusmuş ya. Pusmuş. Pusmak iyi bir şey değil. Lootla bakayım fişekleri var mıymış? Diyebildiğin kadar. Bak o araba var ya. Yok, sola doğru git. Sola doğru. Sola doğru. Ha, dümdüz. Aynen, hafif sağ yap.
Aynen, aynen.
Tam kal burada. Kal burada. Kal.
Cover attım. Drop'a bomba atıyorum. Drop'a bomba attım.
Şimdi karambole gidelim. Ay mouse'una ya.
Adam şuralardaydı.
Bak adam kayboldu ya. Adam kayboldu ya. En sevmediğim iş başına.
Evet, şuralardaydı.
Şimdi nereye gitti adam?
Şuralardaydı, kayboldu.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne uzu bir
La havle ve la kuvvete ya. Ben sıkıntı var abi şeyde. Neydi onun adı? Mouse'da. Bir anda dürbüne de bir şey oldu da.
Bazen bende de oluyor.
Yan nişangahı bir atayım ya. Ne güzel 10 kilim olacaktı, şimdi oldu 9 kill ya. Neyse gel arabayı alıp gidelim gel.
Benim bir kilim var.
Bir kilim mi var?
Evet.
Ya olsun kardeşim. Ama güzel oynuyorsun.
Başka yok.
Olsun bulursun yolda, daha bitmedi oyunumuz. Gel bakayım bu tarafa. Ya da gelmene gerek yok. Dolan, ben şimdi bunları bir lootlayayım bir tekrar.
Hadi gidelim bakalım. Bu geri geri gidiyor ya benimki. Ben araba süremiyorum ya. Araba sürmemde sıkıntı var. Gel bakalım abi nasıl getireceğim oraya? Geri geri mi getireceğim?
Ben geliyorum.
Gel bakalım.
Molotof var mı sende molotof?
Yok. Niye? Bizi mi yakacaksın?
Bak yapacak. Bak bilirim da bak yapacak.
Ha. Vallahi geri geri sürerim arabayı.
Ondan sonra. Ben gel.
Arabayı süremiyorum ya. Arabayı hakikaten süremiyorum ya. Birini gördüm sanki. Arabayı durduramıyorum.
Gördüm. Bak şurada.
Gel bakayım.
Sen drop'a git, ben şey yaptım, adama bak.
Yok yok, gel gel beraber gideceğiz. Nedir o bu? Adama bak işte.
Pardon, 8'i verdi adama bak. Adam gördüm.
Nerede?
Motor. Bayılttım.
İyi yaptın.
Gel buraya gel var.
Ha yeleğimi alayım, doğru diyorsun. Ayağım ağrıdı ya. Hop, biri atıyor bana.
Dur. Ya yanlışlıkla şey yap, dur yanlışlıkla şey yap.
Tamam oğlum, heyecanlanma.
Ya bir şey deniyordum. Bir şey deniyordum.
Yelek yok. Buradan biri bize mermi attı. Gel gel.
Ha, araba kaplama var bunda.
Bir dakika bir dakika.
Araba kaplama.
Oğlum arabayı bırak şimdi. Oradan biri bize mermi attı. O kim idi?
Burada loot var.
Loot'u bırak. Oradan biri adam bize sıktı da. Nereden olduğunu çözemiyorum. Gel bakayım alana doğru. Gel gel. Sen alana doğru gel. Ya da buraya birileri gelecek. Kasıyor.
Evet. Acaba bunun arkadaşları olabilir mi?
Yok abi, bu ikisini <laughs> öldürdük de arkadaş olur mu?
Kasıyor.
Sen drop'tan yeleği alabilirsen al, ben şey yaparım.
Ne yapacaksın?
Drop'a girdin mi?
Drop'ta bir şey yok ki, o uşaklar almış onu. Vermeyi sıkan bu olamaz ya.
Alayım mı?
Bak ne varsa al kardeşim, sormana gerek yok. Ne var ne yok süpüreceksin, bu sormaya gerek yok benim yanımda. Ne bulduysan al, AVM AVM beni fark etmez. Bak şimdi ne yapsak ya. Şuraya gidelim, gel bakalım bir arabaya bir al gel. Bundan sonra arabanın arabası gidilmez. Koskocaman açık alan. Bizi yerler burada. Hamsi niyetini.
Sen sür. Sen sür.
Emrin olur paşam. Drop'u bak bakayım.
Pas pas.
Bak bakayım drop'u nereye attı.
Attı. Attı.
Attı mı?
Geride, geride, geride. Evet, geride.
Nerede mesela? Dümdüz mü?
Sol yap, sol yap, sol yap, sol. Tamam, tam böyle.
Ha burada mı? Tamam bekle.
Sağ, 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 sağ. Çok az, çok az.
Oğlum çok açık alanda.
Arabayı salsana ben gideyim.
Yok da çok açık alanda. Ha buradaymış. Ben de biliyorum burada. Oğlum açık alandayız. O yüzden sıkıntı yaptım ya. Bir <laughs> ağaç lazım yani. Burası değil mi?
Şu arkada kaldı.
Hop hop hop. Hop adam var.
Şurası.
Of be. Kork.
Bir kişi daha var sanki.
Yemin ederim. Gel gel.
Arkada.
Arkadaki sıkıştıracak beni de, sıkıntı orada ya.
Ömer kayamıyor.
Adamı görmüyorum ki, bir görsem.
Bunlar çok çok
Sakin davran.
Daha bir kişi daha var.
Dur dur girme o kadar. Burası bizim. Dur dur burası bizim, girme. Alan dışı orası zaten.
Adamı görüyor musun?
Şu an bana deniyor.
Tamam, gördüm.
Arkana attım.
Gidelim arkasından, gel.
Onlar da. Adam şurada.
Gel girelim, gel.
Adamı gördüm.
Hop. Kullan, kullan. Kullan, kullan, kullan.
Bak tam arkamda.
Adam nerede?
Sıkıyor.
Adam nerede?
Adam şurada.
Onu öldürdüm.
Başka bilmiyorum.